Böyle devam edebiliriz. Soruyu okuyalım. İçinde sekiz yüz kırk gram pirinç bulunan kaptan üç su bardağı pirinç kullanılıyor. Bir bardak pirinç yüz elli gram olduğuna göre kapta kaç gram pirinç kalmıştır? İsterseniz videomuzu burada bir durduralım. Şöyle bir düşünelim. Bulmaya çalışalım cevabı. Evet. Durdurup bulduğunuzu düşünüyorum. Bulabilirsiniz. Anlamakla e, ilgili bir durum diyelim. Aslında iyi anlarsak, bir problem anladığımız zaman onu yarıya kadar çözmüşüzdür diyoruz her zaman. Çözmüş oluruz, evet. Şimdi içinde sekiz yüz kırk gram pirinç bulunan kaptan deseydi ki mesela dört yüz gram kullanıldı. Geriye ne kadar kaldı? Çok basit değil mi? sekiz yüzden, sekiz yüz kırktan dört yüzü çıkarırdınız. Hop, hemen dört yüz kırkı bulurdunuz. Çok basit. Ama öyle dememiş bize. Öyle dememiş de işimizi birazcık zorlaştırmış, ipucu vererek zorlaştırmış. Direkt şu kadar gram kullanılıyor. sekiz yüz kırk gramın içinden şu kadar gram alınıyor dememiş de demiş ki üç su bardağı pirinç alınıyor. E ne yapacağım ben? sekiz yüz kırk gramdan üçü mü çıkaracağım? <laughs> Olmaz böyle bir şey. Bir gram elde etmem lazım. Gram. Ki sekiz yüz kırk gram içerisinden çıkarayım. Peki nerede elde ediyorum? üç su bardağı pirinç kullanılıyor demiş. Bir bardak pirinç yüz elli gram. İşte ipucu burada. İpucu burada. Bir bardak yüz elli gram. Bir bardak yüz elli gram alıyorsa buradan bir bardak mı çıkarıyor kabın içerisinde? Bir bardak pirinç mi alıyor? Bir bardak pirinç alsaydı sekiz yüz kırkın içerisinden ben bir bardak yüz elli gram geliyormuş. Bir bardak alsaydı yüz elli gram çıkarırdım. Yine çabucak sonuca ulaşırdım. Ama üç su bardağı çıkarıyormuş. Bir su bardağı da yüz elli gram pirinç alıyormuş. O zaman ben üç tane yüz elli gram çıkarmış oluyorum değil mi? Yani durum şu çocuklar. sekiz yüz kırk gram pirinç var bir kabın içerisinde. Buradan üç su bardağı pirinç kullanılıyor. bir alıyorum. iki aldım. üç aldım, koydum. Ve bir bardak yüz elli gram pirinç alıyor. Ben aslında üç kere bunun içerisinde sekiz yüz kırk gramlı pirincin içerisinde bu kaptan üç kere ne almış oldum aslında? üç kere yüz elli gram almış oldum. Çünkü bu yüz elli gram alıyor. Peki hemen işlemini yapalım.
İşlemi de basit. üç tane yüz elli gram çıkarmış oldum o kabın içerisinden. üç tane yüz elli gramlık yüz elli gram pirinç aldım. O zaman ne diyorum? yüz elli çarpı üç. üç kere sıfır, sıfır, üç kere beş, on beş, üç kere bir, üç. Bir de elde dört. dört yüz elli gram alınmış. Alınmış. Peki neyi soruyor bize? dört yüz elli gram alınmışsa soru bitti. dört yüz elli gram alınmış. Hayır. Bunu sormuyor. Diyor ki alındığına göre, yani dört yüz elli gram alındığına göre kapta kaç gram pirinç kalmıştır? Ne kadar vardı? sekiz yüz kırk gram vardı. dört yüz elli gram alındıysa pirinç ne olacak? Eksilecek değil mi? Hop, eksiği koydum. Kaptaki pirinç eksilir. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. dörtten beş çıkmaz. bir onluk on dörtten beş çıktı. Evet. dokuz. yedi kalmıştı. yediden dört çıktı. üç. üç yüz doksan gram pirinç kalmıştır. Pirinç kalmıştır. Evet, bu kadar.